Evet arkadaşlar burada sandığımız var bizim. Burası bizim evimiz. Şöyle bir ev. Gördüğünüz gibi hemen Dark Riddle'ın evinin karşısında evimiz. Arkadaşlar. Ama ev gerçekten çok güzel. Ağaç ev ve kaç kat bakar mısınız? Harika bir evimiz var. Bu da bizim mahallemizin polisi. Mahalle polisi, mahalle polisi. Açalım bakalım. Aa elma var. Çok güzel. Şu elmayı alalım. Anahtarı koyalım. Anahtarı önce buraya koyacağız. Sonra da buraya koyacağız sanırım. Buradan direkt buraya koyabiliyoruz mu? Buradan buraya. Yok böyle oluyo. Tamam. Şimdi bir evimizi bir dolaşalım ya. Bir yukarı çıkalım bakalım ne var burada. Silah dükkanından silah alabilirsin diyor. Aa burası çok güzel, oyun oynama konsolumuz var. Aa elma. Elmayı hemen alalım. <laughs> Elma önemli arkadaşlar Dark Riddle'ı vurmak için. Tamam. Çok güzel, burada PlayStation falan oynarız. Çoraplarımız falan burada. O da gerçekten çok dağınık. Tam bir genç odası gibi. <laughs> Şimdi arkadaşlar şurada inelim hemen. Tık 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 tık. Şeye git diyor. Şehir suyu beyin dükkanı var. Hadi gelip selamlaşalım diyor. Dükkana bir gidelim. Dükkanda bir selamlaşacakmışız. Yeni geldik ya biz mahalleye şimdi. Bu Peter. Peter merhaba. Bayan Agatha. Merhaba Bayan Agatha. Shop. Shop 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 shop. Evet asıl silahları bu amcadan alıyoruz. Silahları, elmaları. Hey merhaba. Açtık. Bakalım burada nelerimiz var. 300 paramız varmış. Daha fazla gör diyoruz. 300 paraya. Silahlarda. Silahlarımız böyle. Bedavaya ışın kılıcımız varmış. 5 dakikalığına. Snip box'lar var. Elmalarımız var. 300 paraya ne alabiliriz? 300 paraya, 300 paraya, 300 paraya. Oyuncak tabanca 375'miş, bu biraz pahalı. Biz paraları nereden kazanıyoruz ya? Biraz elma alalım mı? Aa, hemen bitti paramız. Elma da çok pahalıymış arkadaşlar.